Hepinize merhaba. Bugün de güne operasyon haberiyle uyandık. Ama şimdi aklınıza şöyle bir şey gelebilir. Daltonlar, Casper'lar, bu gibi acayip isimli çetelere, çocuk çetelerine ya da işte uyuşturucu baronları, sanal bahis baronlarına yönelik bir operasyon düzenlendiğini düşünebilirsiniz. Hele ki Daltonlar çetesinin gerçekleştirdiği bir cinayeti konuşuyorken şu günlerde. Ama böyle olmadı. Ünlü isimler. Şimdi savcılık gözaltına alındı demiyor ama sabah saatlerinde şafak baskınıyla sabahın 7'sinde kapısına dayandı bu ünlü isimlerin, çünkü jandarma ekipleri evlerinden alındılar ve işte kan tahlili için, çünkü uyuşturucu kullanmak ve özendirmek suçlamasıyla jandarma nezaretinde kan tahlili vermek için hastaneye götürüldü bu isimler. Bir soruşturma başlattık biz dedi savcılık ve bu soruşturma kapsamında 19 ismi gözaltına, işte evlerinden jandarma nezaretinde kan vermeye götürdüklerini belirttiler. Şimdi detaylarını hemen aktarayım size. İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı yürütüyor bu soruşturmayı. Bu soruşturma kapsamında daha önce bu suçlamadan gözaltına alınıp serbest bırakılan ve kara para aklamak suçlamasıyla tutuklanan, tutuklu yargılanan bir süre ardından da serbest bırakılıp tutuksuz yargılanan Dilan ve Engin Polat çifti de var aralarında. Yine ünlü şarkıcı İrem Derici, Hadise Açıkgöz, oyuncu Kubilay Aka, Kaan Yıldırım, Berrak Tüzünataç, Demet Evgar, Özge Özpirinçci gibi birçok tanınmış isim. Birazdan tamamını sayacağım bu isimlerin. Çok çarpıcı isimler var çünkü. Uyuşturucu veya uyarıcı madde kullanmak suçundan böyle bir suçlamayla haklarında işlem başlatıldı. Ünlüler yayının başında belirttiğim gibi şafak operasyonuyla ifadeleri ve kan örnekleri alınmak üzere İl Jandarma Komutanlığı'na götürüldü. Şimdi tabii isimlere geçmeden önce şunu belirtmek istiyorum. İl Jandarma Komutanlığı yürütüyor. Bu işte hem kan örneklerinin alınması hem ifadeye götürülmesi sürecini. Bu çok dikkat çekici. Yani savcılığın açıklaması da çok dikkat çekici. Savcılık diyor ki herhangi bir gözaltı kararı bulunmamaktadır bu isimlerle ilgili. Ve diyor şüpheliler ifadeleri ve kan örnekleri alınmaları akabinde serbest bırakılacaktır diyor. Gazetecilere böyle açıklama yapıyor İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı.
Ama bakıyorsun sabahın 7'sinde şafak baskını, üstelik jandarma nezaretinde alınmış evlerinden bu insanlar. Şimdi bunu nereye koyacaksın? Bunun tanımı nedir? Anlamı nedir o halde? Yani gelmiyorum ben falan diyebiliyor mu? Diyemiyor. Diyemiyorsa o zaman ya bunun adı aslında bir gözaltı oluyor arkadaşlar. Ama savcılık gözaltı değil. Böyle bir karar vermedik diyor. İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı Kaçakçılık, Narkotik ve Ekonomik Suçlar Soruşturma Bürosu yürütüyor bu soruşturmayı. Peki hangi isimler hakkında başlatıldı bu soruşturma? İsimler çok çarpıcı, detaylar çok çarpıcı. Hemen onları aktarayım. Dilan Engin Polat çiftinden bahsetmiştim. Zaten bu isimleri duyunca pek de şaşırmamışsınızdır diye tahmin ediyorum. Çok şaşırtıcı iki isim değil ama şaşırtıcı isimler var listede. Az önce de ifade ettiğim gibi şarkıcı İrem Derici, yine şarkıcı Hadise, Simge Sağın, oyuncu Kubilay Aka, oyuncu Berrak Tüzünataç, yine Demet Evgar, Özge Özpirinçci, Kaan Yıldırım, Duygu Özaslan bir Instagram fenomeni bildiğim kadarıyla. Mert Yazıcıoğlu son dönemin en öne çıkan ünlü oyuncularından biri Mert Yazıcıoğlu. Melisa Döngel, Burcu Kıratlı, Uras Kaygılaroğlu, Şükrü Özyıldız, Afra Saraçoğlu, Cemal Can, Canseven, Ece Sükan, Beril Pozam, Zeynep Meriç, Aral Keskin. Yine Defne Samyeli'nin kızları Deren ve Derin Talu da var listede. Bu da çok dikkat çekici. Ceren Moray Orcan, Metin Akdülger, Birce Akalay. Çok ünlü isimler arkadaşlar bunlar. Bakın Ziynet Sali. Avukat Feyza Altun. Avukat Feyza Altun burada niye dikkat çekici? Hatırlayacaksınız çok yakın bir tarihte Dilan ve Engin Polat çiftinin evinde görüntülenmişti. Oradan yaptığı bir canlı yayınla gündeme gelmişti ve Dilan Polat'la çok samimi görüntüleri yansımıştı. Çünkü yani neden bu dikkat çekmişti? Feyza Altun, Dilan Polat'ın soruşturmasının yeni açıldığı süreçte, yeni yargılanmaya başladığı süreçte onu çok eleştiren, bu süreci çokça eleştiren ve bu konuyu takip eden bir avukattı. Bu kadar yakın, samimi bir arkadaşlık görüntüsü vermeleri çok dikkat çekmişti. Şimdi bu liste çok önemli. Burada tabii bir başka gerçekten hani ne yapmaya çalıştıklarını anlamadığımız bir durum da var. Onu da belirtmek istiyorum. Şimdi bu konuyla ilgili TİP Milletvekili Sera Kadıgil'in çok dikkat çekici bir paylaşımı oldu. Diyor ki sokak ortasındaki siyasi bağlantılı mafya infazlarını, yoksulluğu, yolsuzluğu konuşmayın. Haydi ünlüleri konuşun baskınlarında sabahın köründe evinden aldıkları oyunculardan Meriç Aral henüz bir ay evvel doğum yaptı. Evet, Eylül'ün başında Doğum yaptı oyuncu Meriç Aral ve şunu söylüyor Sera Kadıgil bize: yeni doğum yapmış süt veren bir kadının evine eli kanlı katilmiş gibi şafak baskını yapıp 30 günlük bebeğinin koynundan alıp götürmek ne demek? Alıkonulduğu İstanbul Jandarma Komutanlığı'na süt pompası taşıyorlar şu an. Uyuşturucuyla mücadele edesiniz varsa bir zahmet sair tosunun gemiciklerinden, delik deşik ettiğiniz sınırlardan, kontrollü mafyalarınızdan, ilkokul önlerine kadar çöken şerefsizlerden başlayacaksınız. Lohusa kadınlardan değil. İyice şirazeden çıktınız siz artık. Bu nasıl aymazlık? Bir tane aklı başında insan kalmadı mı aranızda? Bu işin tuhaflığı, gerçekten yani acayipliği, bir başka acayipliği şu, aslında çok da acayip bir konu değil. Gündem değiştirme çabalarına ben de katılıyorum. Özellikle de mecliste APO sloganlarının atılması ve gelen tepkilerin ardından bunu yapılması çok dikkat çekici. Ya da yeni yapılacak bir şeyler için hazırlık mı yapılıyor, ona da bakarız tabii ki ama şu da çok dikkat çekici. Şimdi gözaltına alınan isimlere baktığımızda işte Dilan Polat, Engin Polat, birkaç ismi böyle ayırırsak, onları ayrı bir yere koyarsak. Ama mesela Hadise yakın bir tarihte bir akımdan dolayı verdiği bir masanın üstünde verdiği bir pozdan dolayı, işte Stiletto Challenge pozuydu, hatırlıyor musunuz o pozu bilmiyorum. Masada tesbih vardı, hurma vardı. Vay efendim hurma bizim kutsalımızdır filan tartışması başlayıp hedef olmuştu mesela. Kıyafetlerinden dolayı da zaman zaman çok fazla hedef olan isimlerden biri. Yine Birce Akalay gibi bazı isimler, orada 2-3 tane isim var bildiğim kadarıyla ama bunlardan biri Birce Akalay. Şu an cezaevinde tutuklu olan Ayşe Barım'ın oyuncusu. Yani menajerliğini Ayşe Barım yapıyor. Yine böyle birkaç isme baktığımızda hem Ayşe Barım davasına, duruşmasına gelmiş hem de toplumu ilgilendiren pek çok hukuksuz uygulamalarla ilgili sessiz kalmayan, sessizliğini bozan isimlerden oluşuyor. Dolayısıyla yani bu açıdan da bakıldığında böyle özellikle de <laughs> sanki belirlenmiş isimler olduğunu da görüyoruz. Çünkü şunu belirtelim arkadaşlar, bir işte uyuşturucu kullanmak ve özendirmek suçlamasıyla işte gözaltı denmese de evlerinden alınmış olabilir bu insanlar ama tırnak içinde şüpheli bu insanlar sadece. Yani bu insanlar uyuşturucu kullandı ve özendirdi anlamına gelmiyor bu. Kontrol ediliyorlar. Anlatabiliyor muyum? Yani mesela canı sıkıldığında biri sizinle ilgili bir şey ortaya attığında bunun mutlak gerçek olduğu anlamına gelmiyor o. Ama ne oluyor? Kamuoyu konuşuyor, tartışıyor. Ünlü isimler, göz önünde olan isimler bunlar. Konuşulsun, tartışılsın. Bir de tabii Bir kere isminiz bu haberlerle anılsın. Özellikle de ismi bu haberlerle anılsın diye alınan isimler olduğunu da görüyorum ben. Bu açıdan çok dikkat çekici. Şimdi ben de bu videoyu şu soruyla tamamlamak istiyorum, sonlandırmak istiyorum esasında. Şimdi bu sabah şafak baskınıyla her ne kadar gözaltı denmese de evlerinden 19 ismin ya da çoğu çok ünlü bir takım isimlerin evlerinden alındığını gördük. Buna uyandık ya bu sabaha. Acaba bir sabah sokak çetelerinin, çocuk çetelerinin, uyuşturucu ve sanal bahis baronlarının şafak baskınıyla evlerinden alındığı bir sabaha uyanabilecek miyiz? Daha dün bir cinayetle Daltonlar çetesini konuştuk. Devletin o kudretli elleri oyunculara, müzisyenlere, sanatçılara, gazetecilere anında uzanabiliyorken bu çetelere neden uzanamıyor? Neden bu çetelere gücü yetmiyor? Bence bunu konuşmalıyız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.